Merhabalar. Geçen gün Amazon'dan iki tane ışık aldım. Toplam fiyatları ikisinin toplam 733 TL'ydi. Şimdi o ışıkları size göstereceğim. Arkadaşlar, burası benim videolarımı, YouTube videolarımı çektiğim veya editlediğim evdeki alanım. Şimdi buraya baktım, kablosuz ışıkların fiyatları bayağı pahalı olduğu için Amazon'da tanesi 270 liraya civarına gelen ışık buldum. Bu ara vergisi ve kargosuyla dahil. Işıklar şurada. Bir tanesi burada. Bir tanesi de şurada. Biraz uzakta. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Şimdi açınca görürsünüz. Şimdi kablosuz ışıklar iyi güzel ama sonuçta kablosuzlar devamlı bir şarja takmak gerekiyor. Ben de böyle bir çözüm bulmayı denedim. Şimdi size kumandasıyla açacağım, göstereceğim ve siz de şok olacaksınız. Bu arada her ikisinden de birer tane kumanda çıktı ama ben şu an bir tanesini kullanıyorum. Şu dandirik kumanda da o kadar çekim gücü güzel ki şimdi hemen basarsam açılacak. Mesela şunu açayım. Gördüğünüz gibi bu en yüksek ayarda. Şimdi şu arkadaşı açayım. O da en yüksek ayarda. Mesela şunu kısayım biraz. Kıstım. Bu arada bu kumandadan buna kısmaya basınca öbürü de algılayıp kısılıyor. Yani şu dandik kumanda bayağı hızlı çalışıyor. Bir tane daha kısayım. Mesela şuradan RGB renkleri açayım. Kırmızı yapayım. Mesela şurada sarı var. Sarı yapayım. Ne kadar elinizi basıp çekerseniz o kadar buradaki ışığın rengine doğru geliyor. Daha sonra yeşil yapayım. Mesela yeşile bas çek bas çek bas çek yaptıkça yeşile doğru gidiyor. Sonra da maviye doğru götüreyim. Tekrar normal ışığa getireyim. Dediğim gibi eğer siz de böyle fiyat performans bir şeye ihtiyacınız varsa siz de bakıp alabilirsiniz. Bana yorumlarda sorabilirsiniz. Ben de size link verebilirim. Ama bu ikisini ben kendi paramla aldım. Kesinlikle reklam değildir. Firmayla herhangi bir anlaşmam yok. Şu tatlış minik kumandayla artırıyorsunuz, artıyor, artırıyorsunuz, artıyor ve inanılmaz bir ışık çıkıyor ortaya. Şu da aynı şekilde. Hop. Teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Beğenip abone olursanız çok sevinirim.